Merhaba, ben Muzaffer Çevik. Umarım iyisindir. Bu videomda sana bir kitap önerisinde bulunacağım. Günümüzdeki dünyadaki insanlar YouTube'u bilenler ve YouTube'u bilmeyenler olarak ikiye ayrılıyor. Peki sen bu her iki grubun hangisi içinde yer alıyorsun ya da yer almak istiyorsun? Daha doğrusu bu zamanda yaşayıp YouTube'dan haberi olmayan yoktur zannediyorum. Yaklaşık 83 milyon nüfusa sahip Türkiye'de 62 milyon internet kullanıcısı var. 54 milyon sosyal medya kullanıcısı var ve 77 milyon mobil kullanıcı var. İstatistiklere göre Türkiye'nin en çok ziyaret edilen sitelerinin ilki Google, ikincisi ise YouTube. YouTube sahibinin Google olduğunu düşünürseniz varın gerisini siz hesap edin. Peki o zaman bu YouTube nasıl bir web site? 1.7 milyar dolarlık YouTube'un gerçek öyküsü nedir? Google YouTube'u ne zaman satın aldı? Google ile YouTube'un yolları ne zaman kesişti? YouTube'u ilk kimler kurdu? Kimler nasıl keşfetti? YouTube'un ilk çıkış amacı neydi? YouTube ismi nereden geldi? Hangi videodan sonra YouTube tüm dünyanın ilgisini çekmeye başladı? Hazırsanız bütün bu soruların cevabını bulabileceğiniz kitabı sizinle tanıştırmak istiyorum. Hadi başlayalım. Merhaba değerli kitapsever dostum. Kitabın tanıtımına geçersek elimdeki kitabı sana tanıtmak istiyorum. Orijinal adı YouTube. Kitap 2007 yılında Pegasus yayınlarından çıktı. Kitabın yazarı Hui Ying, genç bir yazar, YouTube'la ilgili bir yazar. İngilizceden çeviren ise İlker Şahin, Pegasus yayınlarından çıkmış bir kitap. Kitabın kapağı şöyle: işiniz YouTube'dan ne öğrenilebilir? Yani YouTube işinizden ne öğrenebilirsiniz diyor. Video paylaşım sayesinde para kazanmak, ücretsiz olarak işinizin reklamını yapmak diye kitabın kapağı, şöyle göstereyim size. Daha önceden bir video daha çekmiştim. 100 TL'lik 5 kitabı 20 TL'ye aldım diye. O videoya şu yukarıdaki etiketten ulaşabilirsiniz. O tanıttığım 5 kitap içinde bu YouTube kitabı da bulunuyordu. Ben bu kitabı 2 günde okudum. Ucuz da bir kitaptı. YouTube'la ilgilenenler için fırsat kitabı diyebilirim. Değerli kitapsever dostum, kitap yaklaşık 150 sayfa. 150 sayfanın yarısını, yani 85-86 sayfasını hemen hemen YouTube'un geçmişini anlatıyor. Yani YouTube nasıl kuruldu, PayPal'dan ayrılan 3 kafadar nasıl bir araya geldi, ne düşündü, ilk YouTube'u kurarken neyi düşündüler, neyi amaçladılar ve düşünceleri nereye doğru çevrildi? Youtube ne zaman tanınmaya başladı? YouTube'un ilk videoları neydi? Bununla ilgili YouTube'un geçmişini anlatıyor. Kitabın yarısına kadar böyle gidiyor. Kitabın yarısından sonra ise YouTube'u nasıl kullanacağınız hakkında size bilgiler veriyor. Ben bir YouTube kullanıcısıyım. YouTube kanalım var. Kitabın yarısından sonra çok da bilmediğiniz şeyleri anlatmıyor kitap. Ama YouTube'a yeni başlayanlar için bilinmeyen şeyleri anlatıyor. Şimdi yarısından sonra YouTube'u bilenler için daha basitleşiyor kitap diyebilirim. Çünkü şunu anlatıyor. YouTube'da bir kanal nasıl açılır? Nasıl video yüklemelisiniz? İşte YouTube içeriğini nasıl oluşturmalısınız? Videonuzu nasıl silersiniz? Nasıl yüklersiniz gibi basit şeyleri anlatıyor. Fakat kitabın içinde birkaç tane anekdot var. Birkaç sayfa çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü YouTube'un ilk çıkış yıllarında Google 2006 yılında satın almıştı. O yıllardan sonra YouTube'da bazı insanların nasıl ünlü olduğunu anlatıyor. Bazı videoların neden çok izlendiğini anlatıyor. Veya nasıl video yüklemeliyiz ki daha çok izlensin. Youtube bu konuda videoları nasıl seçiyor, nasıl yükseltiyor. Bu gibi konularda bilgiler vermiş. Özellikle 2006 yılının en güzel 10 videosunu yayınlamış. Burada girip bakıyorsunuz. Neden bu videolar çok izlendi ve videoların sahipleri nasıl ünlü oldu, bunun hakkında bilgiler veriyor. Dediğim gibi kitabı okumanızı tavsiye ederim. Özellikle YouTube'la ilgileniyorsanız mutlaka bu kitap kitaplığınızda bulunsun diyorum. Çok fazla detaylı bilgi vermiyorum ama kitap hakkında şöyle bir şey söylüyor kitabın arka kapağında da. Youtube her gün ortalama 12 milyondan fazla video görüntüsüne sahip. Bu bedelsiz olarak reklam vermenin çok büyük bir yöntemidir. Bu kitap sizi bir YouTube gurusuna dönüştürebilir. Burada gündelik olarak kullanabileceğiniz püf noktaları ile gerçek dünyada sermaye birikimi oluşturma fırsatı vardır. Böylece siz dünya etrafındaki birbiriyle bağlantılı herhangi bir bilgisayardan kanalınızı oluşturabilir, bilgisayarı kullanma rahatlığı içinde hem para kazanabilir hem de reklamınızı yapabilirsiniz diyor. Bu videomda YouTube kitabını size tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizin de bu konuda kitap önerileriniz varsa lütfen yorum bölümüne yazın. Biz de faydalanalım. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Başka bir kitap tanıtımında, başka bir kitap önerisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.